Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde 80 yaşındaki Fatma Demir, belden aşağısı felç olan 4 çocuğunun babası, eşi 95 yaşındaki Ali Demir'e yaklaşık 60 yıldır sevgiyle bakıyor. Yeşilhisar ilçesinde yaşayan Ali Demir, 5 yaşında duvardan düşerek geçirdiği kaza sonucu felç kaldı. Hayatına belden aşağısı felçli olarak devam eden Demir, 35 yaşında Develi ilçesinden gelen Fatma Demir'le tanışarak evlendi. Ali Demir saat tamirciliği yaparak geçimini sağladı. 4 çocuk sahibi Fatma Demir belden aşağısı felç olan eşine yaklaşık 60 yıldır sevgiyle bakıyor.
60 yıldır birbirimize bakıyor. O açlığımız da oldu, susuzluğumuz da oldu. Birbirimizi geçindik. Bu zamana kadar geldik. Gençlere de tavsiyem birbirlerine baksınlar sevgiyle. Evlensinler, baş göz olsunlar. Eşini mahan etmesinler. Kendileri iyi olursa eşi de iyi olur.
Ali Demir ise 60 yıllık evliliklerini anlattı.
60 yıl oldu. 60 yıldır beraber geçim yapıyoruz. Çok iyi baktı. Hala bakması devam ediyor. Beni hiç bırakmıyor. Bana her zaman yardımcı oluyor. Çocuklarımız oldu. Çocuklarımıza da birlikte baktık. Birlikte gittik, geldik. Her şeyde beraber olduk. Beraber çalıştık. Bu ana geldik. Bu ana geleli 60 yıl oldu. Daha bu kadar yıl yaşasak, Allah ömür verse hala devam edecek bizim iyi geçinmemiz. İyi geçinmemizden dolayı Allah'a şükürler olsun diyorum. Namazımızı kılıyoruz. Zamanı gelince orucumuzu tutuyoruz. Zamanı gelince beraber çalışıp yiyip içip birbirimizle beraber hiç kavgasız, gürültüsüz geçiniyoruz.